Tıklayın, haberiniz olsun.
Eylemci kadına böyle vurdu sivil polis. Hiç acımadan tüm gücüyle savurdu yumruğunu. Sonra bir daha. Ankara'da Yüksel Caddesi, akşam saatleri valilik sokaktaki tüm standların kaldırılmasını istedi polisten. Siyasi partilerin, derneklerin standları vardı. Bir de halk evlerinin organ bağışı standı. Hiç kimse standı kaldırmak istemedi. Polis müdahale etti.
Buyurun o zaman. Şöyle geçelim. Neden? Size kabahatler yasasından işlem yapacağız.
Polis direnenleri gözaltına almaya başladı teker teker. Ve tam o anda sivil polis memuru yere düştü. Kalkmasıyla da yumruğunu savurması bir oldu. Kadın eylemciye yumruk üstüne yumruk savurdu. Sonra geri çekildi eylemciler. Ellerine ne geçtiyse polise fırlatmaya başladılar. Sandalyeler, sopalar havada uçuştu. Polis bazı stand sahiplerini gözaltına aldı. Ama akıllarda işte bu görüntü kaldı. Bir erkek polisin bir kadın vatandaşa savurduğu bu yumruk.
Tıklayın, haberiniz olsun.